Oğlum koşma bak, düşeceksin, üstünü kirleteceksin.
Bana bak, terlemesin o.
Hadi gel bak, geç kalacağız. Hadi gel.
Bana bak. Çamaşırları da makineye attım, açarsın. Sonra da asarsın onları. Ama bahçeyi bir sula. Şimdi toz toprak rüzgarda gelmesin onlara, tamam mı?
Tamam. Murat, Allah zihin açıklığı versin.
Fatmagül! Lütfen şuraya otur, sana göstereceklerim var.
Senden hiçbir şey istemiyorum.
Senin adına vekaleti çıkardım. Ben gittikten sonra boşarsın diye. Hadi. Sen otur, ben hemen geliyorum. Bu uçak biletim. Haftaya Perşembe günü gidiyorum. Bak burada yazıyor. Burada da ismim yazıyor. Bu arada Belçika'ya gidiyorum. Bak, o da burada yazıyor. Bu da vekaletim. Dediğim gibi şimdilik kimsenin bilmesine gerek yok. İstersen Meryem ablam sana yardımcı olur. Boşarsın beni. Serbest kalırsın.
Ben senin hayatına böyle girmek istemezdim Fatmagül. Senin nefret ettiğin bir adam olmak inan ki öldürüyor beni. Ben aslında...
Merhaba.
Kaldır onu. İstersen sen de kalsın.
Müsait misiniz? Gelebilir miyiz?
Buyurun buyurun.
Hoş geldiniz.
Rahatsız etmeyelim.
Kerim abiler yabancı değil. Kerim abi, Enise, Kerim abiler söylediğim gibi bizim kiracılarımız.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Fatmagül yenge, Enise, benim arkadaşım.
Memnun oldum.
Ben de.
Biz de Enise ile geziyorduk. Dere kenarında evimiz var deyince merak etti.
İyi yapmış. Buyurun oturun.
Siz de yeni taşınmışsınız. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Güle güle oturun. Ne güzel bir yer burası ya. Harika.
Sen bir de yazın gör. Burada daha ne keyifler yapacağız değil mi? Sen de gelirsin.
İnşallah.
Bir şey içer misiniz? Fatmagül çayımız var mı?
Var. Tabii koyayım hemen.
Ya hiç zahmet etme. Zaten çok oturmayacağız.
Ama bir çay içeriz.
İyi peki.
Koyarım şimdi.
Siz de keyif yapıyordunuz karı koca çardakta ha?
Ne yapalım?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.